Kirpikler göz makyajının en büyük parçası. Tek tek ayrılmış kirpikler için maskaradan çok daha önemli kirpik ayırıcı var desem. Bu videoda hem bu makyajı nasıl yaptığımı gösterip biraz da kirpiklerden konuşacağız. Kanalımdaki ücretsiz dersleri kaçırmak istemiyorsan abone ol ve beğeni bırakmayı unutma. Hazırsan başlıyoruz. Tatil arasından sonra herkese merhaba. Umarım herkes harika bir hafta geçirmiştir. Şimdi öncelikle kaşlardan başlıyorum. Beni burada aslında bahsetmek istediğim şey fırça. Ben kaş şekillendirici jellerle kaşlarımı yapmayı çok seviyorum ama böyle ince fırçalarla taramak gerçekten büyük fark yaratıyor. Eğer örtücülüğü yüksek bir kapatıcı arıyorsanız bu elimdeki concealer gerçekten efsane. Böyle gözümün altına üstüne sürüyorum. Ayrıca şöyle göz kapağımın üzerine de uyguluyorum ve elimle yediriyorum. Tabii benim rengim gerçekten çok koyulaştığı için üç yüz otuz numara Pecan'ı kullandım. Şimdi ise bronzerla bütün göz kapağımı boyayacağım. Tabii bir şekil yaratarak elimdeki Laguna Nars'ın bir bronzerı. Benim bu ton en sevdiğim tonlardan. İçinde hiçbir turunculuğu yok. Gerçekten yaz kış kullanabiliyorum. Ayrıca esmer, sarışın, kumral hiç fark etmez. Bütün herkesin cilt tonuna uyan bir bronzer olduğu için bunu göz kapağıma uygulayacağım ben. Zaten yeterince bronzum. Yeni bir trend geldi biliyorsunuz. Böyle çok nude tonlarda eyeliner çekiyorlar. Ve biraz bakt-, baktığımda görüyorum ki bunu kapatıcıyla yapıyorlar. Ben de o yüzden denemek istedim. Şimdi böyle gözümü bir güzel <laughs> kapladıktan sonra bronzerla, burada önemli olan şekli verebilmek ama. Tabii ki biraz kendi renk tonumdan açık bir, e, kapatıcı tercih ettim. Yani bu markanın bu kapatıcılarını çok beğendiğimi söylemiştim. İlk önce yerini belli ediyorum kesik bir fırçamla. Kesik açılı bir fırça kullandım burada. Daha sonra da kapatıcımla böyle bildiğiniz eyeliner çizeceğim gözüme. Jel ve likit eyeliner çizmekten çok daha kolay kesik fırçayla bu şekilde kapatıcıdan eyeliner çizmek. İnanın bana zaten çizerken anlayacaksınız. Burada katlanma çizgisinin bir tık daha üzerine çıkabilirsiniz. Ama şunu unutmayın, kapatıcının da bir sıkıntısı var. Bulaşıyor arkadaşlar. O yüzden hani kapatıcıyı böyle gözünüz hafif, e, kısık bir şekilde sürdükten sonra bulaşmaması için hemen bir farla, işte bir pudrayla sabitlememiz gerekiyor. Ben burada L'Oreal'in tekli farlarından Mogul ismindeki farı kullandım. Gerçekten denenmesi gereken bir trend. Çünkü hani yapması da o kadar zor olmadığı için e, ya dikkat edilmesi gereken tek bir şey var. O da likit bir şeyi zaten pudrayla sabitlemek. Bu makyajın her şeyi için geçerli. Burada da önemli olan nokta bu. Zaten şöyle söyleyeyim, hani bunu iki türlü yapabilirsiniz. Eyeliner'ın kuyruğunun altındaki bronzer'ı görüyorsunuz ya, o hiçbir şekilde olmadan böyle yüzle bağlantılı bir halde yapabilirsiniz. Daha geniş duracaktır. Hem bunu hem de o dediğim türü en son videonun, e, en sonunda göstereceğim zaten. Ne demek istediğimi anca o şekilde anlatırım. Şu anda zor oldu ifade edilmesi. Şimdi yine aynı şekilde gözümün içine sürdüğüm kalemi de aynı farla sabitliyorum. Sonra biraz M A C'in, e, Galiba yanlış hatırlamıyorsam Texture isimdeki farını alıyorum. Bütün malzemeleri yine açıklama kısmında yazacağım. Bunu kalem bir fırçayla şöyle dağıttıktan sonra bu da biraz daha sıcaklık verdi. Hemen kirpiklerimi kıvırıyorum ama burada zaten kirpikleri nasıl tek tek ayırdığımı göstereceğim. Şimdi kirpikleri kıvırırken ben bir şey fark ettim. Kirpikleri kıvırınca hani istediğiniz kadar kıvırın. Ee, kirpik kıvırmayı bu arada çok seviyorum. Gerçekten çok etkisini görüyorum. Ama burada şöyle bir şey var. Maskara sürdüğünüzde o üst üste binen kirpikler birbirine girmiş oluyor arkadaşlar. Hemen deneyelim. Maskaramı sürüyorum. Yine en sevdiğim maskara. Bu yazın bombası. Bence Sky High Maskara Maybelline'in. Bunu böyle üstüne de kirpiklerimin, alt kirpiklerime de, üst kirpiklerime de uygulayacağım. Tabii böyle bu şekilde bırakmayacağım. Biraz kurumasını bekleyeceğim. Sonra da işlemimizi yapacağım ama ondan önce dedim ki bu Benefit'in What's Up ismindeki highlighter'ını aydınlatıcısıyla şöyle biraz parlayalım, şöyle ferahlayalım. Gerçekten aydınlatıcı gerçekten inanılmaz fresh gösteriyor. Özellikle yaz makyajlarına çok çok yakıştırıyorum. Bu sefer de kullanmak istedim. Gerçekten burada gözüme tek batan şey maalesef kirpiklerdi. Onlar için de hemen size söylüyorum. Bu kirpik ayırıcı efsane arkadaşlar. İnanın bana kirpik kıvırıcıya bile ihtiyacınız kalmayacak. Çünkü biraz bekletirseniz şöyle, yani o pozisyonda hani tam yukarı tararken, tararken biraz şöyle bekletin. İnanın kirpikleriniz istediğiniz gibi kıvrılacak ve tek tek ayrılacak. Ben kesmeden bu şekilde videoyu koymak istedim ki farkı siz kendi gözlerinizle görün istediğimden dolayı. Tabii burada dikkat edilmesi gereken birkaç şey var. Onlardan hemen bahsedelim. Öncelikle hani kesinlikle maskaranın biraz kuruması lazım. Eğer yapış yapış bir şekilde taramaya çalışıyorsanız o zaman bir kere göz kapağına bulaşabilir. Her türlü sıkıntıya sebep olabilir. Çünkü onu da denedim ben. Yani kurumadan tarayınca bulaşabiliyor. Bir de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hani kuruyup tekrar tarayıp sonra tekrar ikinci kat maskaranızı sürüp tekrar tarayabilirsiniz. O zaman da inanılmaz yoğun gösteriyor. Aynı şekilde alt kirpikleri de bu şekilde tarıyorum. Bu elimdeki kirpik ayırıcı arkadaşlar böyle yirmi T L falan civarında. Yani hepsi aynı görevi ya-, yapıyor gerçekten. Yani burada tek yapmanız gereken şey kirpiğin kurumasını bekleyip ve taramak. Biraz dediğim gibi kıvrık olmasını istiyorsanız böyle yukarıda böyle bekletebilirsiniz. Hani kirpiğe biraz baskı uygulayıp kıvrıklığını siz istediğiniz gibi ay-, ayırabilirsiniz. Dediğim gibi kirpik gerçekten göz makyajının çok büyük bir parçası olduğu için bakın ne kadar çok değişti. Tek tek ayrılmış kirpiklere artık çok kolay ulaşabileceğiz. Linkini açıklama kısmına tekrardan söylüyorum. Bırakıyorum sizin için. Umarım makyajı siz de beğenmişsinizdir. Eğer bu makyajı yaparsanız lütfen beni etiketlemeyi unutmayın. Çünkü sizin makyajlarınızı görmeyi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Haftaya görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.